Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte Toca Life'da büyük ailemini alıyorum ve artık orası benim hep evim. Hep orası benim evim olacak. O yüzden aşırı güzel bir şekilde dizayn edeceğim. Bu arada başka evlerden çalıp çalıp kendi evime de taşıyacağım tabii ki de. Artık orası bizim evimiz. Şekeri yapacağım, kendim yapacağım, Mert'i yapacağım. Hazırsanız videomuz başlasın. Büyük aile evimi kuruyorum. Haydi bakalım. Uhu. Yalnız ev bayağı güzel. Oha! Burada pinyatan bile var. Çok iyi. Bahçesi falan aşırı iyi. İki katlı mıymış burası? Bakalım ikinci katta neler var. Hmm, çamaşır odası falan filan. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar, öncelikle Mert'i ve kendimi tasarlamak istiyorum. Artık hep böyle olacağız. Başlıyorum tasarıma. Mert'in yaşı bu. Böyle şeylerimiz yok. Saçı nasıl bir şey? Şöyle değil. Böyle. Mert'in saçı bu. Tamam, saçını siyah yapalım şimdi. Daha biraz şöyle olsun. Okey. Buradan alabileceğim bir şeyler yok. Sakal. Ay, Mert'in sakalı böyle değil ki. Biraz sakalsız mı olsa? <laughs> Sakalsız olsun. Tamam. Aynı Mert hık demiş burnundan düşmüş gerçekten. Gözleri nasıl olsun? Gözleri böyle masum bakıyor Mert'in. O yüzden bunu tercih ediyorum. Ee, burnu. Burnu nasıl olsun? Kepçük burunlu Mert. <laughs> Burnu böyle olsun. Şuradan bir tane rengini seçelim. Mert'in ten rengi biraz şöyle bir şey. Kaşlara bakalım. Onun kaşları şöyle. Mert'in kaşları böyle arkadaşlar. Genellikle hep güler. Bu daha iyi. Ağzı açık gülsün. Ha, bu da güzel. Tamam, böyle bir ben olsun. Alın çizgileri var mı? Yok. Aslında çok güldüğü için böyle gözlerin buraları belki biraz şeydir. Yok ya. Şimdi ona güzel bir kıyafet seçmeliyiz. Tamam abi, Mert'in olayı budur. Bandana var mı abi? Bizim oğlan bandana takıyor da çünkü. Şöyle bir bandana şu. Mert Aga Bey'imiz hazır. Şu an ben kendimi yapıyorum. Ben e, zaten burada varım arkadaşlar. Kendimin üzerine çok az eklemeler yapacağım. Belki saçımı biraz değiştirebilirim. Kılık kıyafetim de gayet iyi bence. Çünkü saçım böyle değil. Şu, aslında yeni model <laughs> daha çok buna benziyor ama bu biraz çirkin oldu. Kendimi o kadar çirkin görmüyorum. Bu nasıl? Kötü ya. <laughs> Niye benim saçıma uygun bir saç yok? Aha, yani bu daha çok ben ama yani yine de bunlar da kötü. Başka var mı? Bu olabilir. Kestirmeden önceki halim böyleydi sonuçta. Tamam, bu gayet iyi bence ya, bu olsun. Tamam, artık saçım bu dostlar. Buyum ben de. Bir de ben şekeri yapmak istiyorum ama şekeri buradan yapamıyorum büyük ihtimal. Şekeri almak için bir pet dükkanının içine gireceğim ve oradan şekeri çalacağım. Ee, arkadaşlar bu arada şu maymunu çalıyorum.
Dostlar. Çünkü Mert evimizde hep bir maymun olmasını istemişti. Biz de ona uygun davranacağız ve ben bu maymunu götürüyorum. Şimdi hayalimizdeki evi ortaya çıkaracağız. Bir de köpkem lazım. Köpkem nerede köpkem? Şekere uygun bir köpke inşallah bulurum bu arada. Nereden bulacağıma dair hiçbir fikrim yok. Bak şurada kedili bir şey var. Ama hayır, şeker yok. Şekeri bulmam lazım benim. Burası neresiymiş böyle? Şimdi bununla idare edelim bence. Yapacak bir şey yok çünkü. Mert de şekkomu alsın. Tamam. Biraz benziyor. Hafif. Şimdi hazır buraya gelmişken ben buradan bir şeyler çalayım. Bakalım buzdolabında falan neler var. Okey, burası böyle. Başka ev yok mu ya? Bak şu ışık güzelmiş mesela. Bu ışığı alabiliyor muyum? Şuradan şunları alayım da. Şu ışığı çalamıyoruz mu ya ışığı? Hiçbir şey alamıyor muyum? Bir havalandırma. Tamam, evimizde lazım olur. Başka ne alabilirim? Ee, kupalar. Bunlar en iyi YouTuber kupaları. Ardından gel bakayım sen. Şunu alalım, çalalım abi. Bak bunlar çok güzel. Uzak Doğu süsleri. Çaldığım e, mal varlıklarımla. <laughs> Şunları bir koyalım buralara. Kahve makinesini mi çalmışım, ne yapmışım? Bunları bir koyalım dostlar. Aha! Sadece tripod getirmişim ya. Şu kahvelerim gelsin. Mert ve köpkesi. Ben ve maymunumuz. <laughs> Oha, ev ev değil, hayvanat bahçesi ya. Çok iyi. Şimdi maymunumuzu şöyle bir koyalım. Köpkemizi de. Ferah bir ev istiyorum aynı zamanda. Orada ev aşırı ferah ve çok güzel. Acaba şurayı yine farklı bir şey mi yapsam? Çok mu şey oldu? <gasps> Limon ağaçlı. Oha, çok sevimli. Okey, güzel bir bahçem var. O zaman aşağı katta mutfak olmasın sanki. Bakayım üstte ne vardı ki? Burası da yatak odası falan olsun. Tamam. Ama aşağıya tuvalet yapamayacağım. Yani tuvalet üst katta olacak. Şurasını ben o zaman mutfak yapacağım güzel bir şekilde. O zaman mutfağı ama bak çok tatlı. Tamam, mutfak böyle olsun. Burası mutfak olsun. Şurası da oturma alanı olsun. Okey. Bunu bunun yanına koyuyorum. Hii, abi. Şöyle bir şey. Bu arada şömine mömine olacak tabii ki de. Tabii ki de yani. Fırınım. Fırına gerek yok zaten, burada var. Mutfağım bu kadar zaten düşününce. Ay. Hii, ne kadar güzel bir ev burası. Yalnız ben ada mutfak seviyorum abi. Onu ne yapacağız? Masam var mı? Ada mutfak masasına ihtiyacım var çünkü benim. Şu mu benim? Hmm, hmm, hmm. Bunları böyle koyuyorum. Ay, hep hayalimdir var ya. Şu olay gerçekten hep hayalimdir. Mesela bir şeyleri yıkarken veya hazırlarken oranın camı olacak. Ben de etrafa bakacağım oradan bir şeyler yaparken. Çok hoş. Ekstra dolap yok mu ya burada? Bir alanı kahve alanı yapmam lazım şu kısmı. Ama renklerin uyumlu olması lazım. Mesela ne koyabilirim ki buraya? Şöyle bir halım olsun. Bu arada mutfağım çok güzel oldu. Ama şuraya ne yapsam? Yani ben çok kararsız kaldım şimdi ya. Şöyle bir şey olsa. Kahve makinelerimin hepsini şöyle dizsem.
Yapacak bir şey yok çünkü. Şunu da koyalım yanına. Şunu şuradan alalım. Hı. O zaman kahvemi alıp dışarı gideceğim. Yani buradan da bu çıkabilir anca. Bunun yanına mesela ne alabilirim? Yine aynı renklerde bir şey. Benim böyle bir şeyim var ya. Maalesef ki aşamıyorum bu durumu. Bir dolap daha belki. Yani bakalım dolabımızı alalım. Şöyle bir şey koyabilirim. Biraz hem abur cubur köşesi gibi bir şey oldu. Sevimli bir alan oldu gerçekten. Renk uyumsuzluğu var ama ortada. Renk uyumsuzluğu beni üzer dostlar. Neyse çok da uyumsuz değil sanki. Yani şöyle bir şey yaparsam, şununla şunun rengini değiştirirsem evet. Böyle daha iyi olur kesinlikle. Tamam, burası da yine mutfağımız. Yalnız mutfağımız bayağı geniş de oturma alanımız hiç geniş olmadı. Onu ne yapacağız şimdi? Ben buraya ne koyacağım? Koltuk moltuk. Ay şunlar falan o kadar tatlı ki. Bak şimdi iki yana bunlardan istiyorum. Tamam mı? Ardından aslında şöyle L de yapabilirim. Bayağı elit duruyor onlarda. Veya işte şöyle bir şey yapacağız iki yana. Küçücük evim var. <laughs> İki katlı eve bile sığamadım ya. Yanarım da yanarım, buna yanarım gerçekten. Çok az bir evim oldu benim ya. Her şeyimi koymak istiyorum ama ekstra şeylere ihtiyacım var. Oturma alanımız böyle olsa ne olur? Amerikan mutfak hiç sevmem bu arada. Yine hayalimdeki ev olmadı. Şimdi televizyon alalım. Nerede televizyonum benim? Güzel bir televizyon lazım bana. Son model. Son model bir televizyon mümkün. Oo, projeksiyon mu alsak? Yok, bunu ben arkaya koyarım. Alayım da arkaya koyarız bunu. Bunu şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Bayağı da büyükmüş televizyonum ya. Aslında şöyle duvara da yaslayabilirim. Yok ya, vazgeçtim. Televizyon falan almıyorum. Evimin şeyini bozuyor <laughs> televizyon. Gerek yok. Şimdi arkaya böyle güzel bir eşyalarımı, çiçeklerimi falan koymaya bir şeyler var mı? Şu iyiydi aslında yani. Bu hoş. Şöyle arkaya koyabiliriz sanki bunu. Şundan bir tane daha koyabilirim bence. Gayet güzel. Sanki burası böyle biraz kitap alanı gibi bir şey de oldu. Objeler çalıp çalıp getireceğiz dostlar. Aa mesela bak şurada şöyle bir şeyim var. Bunu buraya koyarım. Zaten eşyalar genellikle içine koyduğun şeylerle anlamlanıyor. Mesela şunu şöyle bir şey yaparım. Ne tatlı oldu. Başka var mı mesela benim güzel objelerim? Şimdi de evcil hayvanlarım için şöyle şeyler koymam gerekiyor. Benim kedim var mıydı ya? Kedim var mıydı bir bakayım. Bu kedi mi köpek mi? Köpek köpek. Tamam. Köpkelerime mama kabı şöyle koyalım. Hatta şöyle koyayım. Hı. Para mı? <laughs> Oh! Görgüsüz bir insan olduğum için paraları sergiliyorum arkadaşlar.
Ay çok güzel. Aşırı güzel oldu burası. Biraz fazla kalabalık olmuş olabilir. Ama hiç önemli değil. Bence aşırı güzel görünüyor. Tamam, bence burası aşırı sevimli oldu. Buraya bir halı atayım hemen. Post gibi. Tamam. Mesela şuraya da aynı halıdan koyalım. Bu ne? Bu kimin arabası böyle? Böyle bir şeyimiz yok. Aa, evcil hayvanımızın köpkenin şeyi mi bu? Tamam. Şimdi buranın e, zeminini ne yapsak? Şimdi buradan yeşil devam ediyor. Şöyle bir şey olsa. Ha, bu da tatlı. Şimdi arkadaşlar buraya ben bir vestiyer falan koymam gerekiyor. Öncelikle bizi şöyle bir halı karşılasın burada. Tamam mı? Aşırı sevimli. Ardından ben şöyle bir vestiyer lazım da bana güzel bir vestiyer nereden bulabiliriz? Tamam, burası da güzel bir ayakkabılık oldu bize. Aynı şekilde bunu da mesela şöyle koyabilirim. Kaldıramıyor muyum bunu ya? Başka buralara ta- asacağım tablo falan severim bak. Aa, ne tatlı bir tablo bu. Başka neler olabilir? Askılık falan var mı acaba? Aa, ne kadar güzel şu. Tam funky bire. Bak buraya çok güzel olur bu. Ama asacak yerim yok. <laughs> Onu ne yapacağız? Aa bak buraya asabiliyorum. Tamam. Şöyle şeyler çok güzel oluyor. Mesela kapının yanına bu çok güzel olabilir. Heh. Tamamdır. Bahçeyi diğer videoda yapacağız arkadaşlar. Ve üst katı. O kadar sevimli oldu ki burası. Güzel görünüyor. Buralara belki biraz daha eklemeler, ışıklandırmalar yaparım. Şu an o kadar güzel ki. Ay vallahi tam hayalimdeki ev oldu burası. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte büyük aile evimizi yaptık ve artık hep bu evin içinde yaşayacağız. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve bu videonun devamının acilen gelmesini istiyorsunuzdur. Çünkü ikinci kat ve bahçe bizi bekliyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.